Bir vatandaş olarak iyi geçinebiliyor musunuz? Gerçi siz yurt dışından geldiğinizi söylüyorsunuz. Türkiye için şöyle bir baktığınızda vatandaşlar iyi geçinebiliyor mu? Sizin gözlemleriniz ne?
Vallahi şu anda ben üç sene üç seneden beri yeni geldim İstanbul'a.
Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Yalnız sana ben bir şey söyleyeyim. Benim burada e, aklımın almadığı bir şey. Bu insanlar nasıl geçiniyor ben hayretler içindeyim. Gerçekten sana ben bir şey söyleyeyim. Hayır, her şey pahalı. Ben kendim şikayet ediyorum. Geldiğimden beri ya cebimde bir şey para kalmadı, sana ben bir şey söyleyeyim. Yani bu insanlar nasıl geçiniyor bilgim yok. Bazen yani bu soruyu kendime soruyorum. Soracak bir mu- muhatap da bulamadığım için, daha doğrusu kimseyi tanımadığı için bu soruyu sormuyorum.
Mesela,
Ama gördüğüm kadarıyla sana bir şey söyleyeyim, millet biraz kredi kartları, bir de bir evde iki üç çalışan varsa geçiniyor.
çok özür dilerim. Mesela yanlışım, siz İngiltere'den geldiğinizi söylediniz. Eğer aklınıza varsa İngiltere'de asgari ücret ne kadar, onu merak ediyorum. Mesela bilginiz var mı acaba?
Tabii aşağı yukarı iki bin pound civarında.
Derken yani T L'ye çevirseniz seksen bin T L, ee, seksen bin T L şey asgari ücret.
seksen bin.
Bizde ne kadar? on yedi bin.
on yedi bin. Vallahi bilmiyorum işte. Bunu halkın kendisi sorgulaması.
Evet. Türkiye malum otuz bir Mart'ta yerel seçimler yaptı. O seçimde ilginç bir durum yaşandı. Uzun bir aradan sonra ilk defa AK Parti ikinci duruma düştü. Ben de diyorum ki seçmen AK Parti'ye neden oy vermedi? AK Parti neden ikinci parti oldu sizce?
Yani bunun en büyük şeyi ekonomik. Yani bugün, daha doğrusu dün baktım ben, dolar e, iki bin yirmi üç seçimlerinde on dokuz bin liraymış. Bugün otuz iki bin lira. Yani yüzde elli, elli beş artmış. Yani siz ne bekliyorsunuz ki ne? Her şey artmış. Bir şey yok. Emekli perişan. on bin lira diyor ben alıyorum diyor. Ben konuşuyorum. Benim babam da emekli.
Emekliyim şu an ortalama on bin.
He, benim babam da emekli. on bin lira alıyor. on bin lirayla ne yapabilir ki bir emekli? Aslında işin şeyi e, size dediğim gibi is, bu büyük şehirlerde kalan seçmenin biraz bilinçli olması, artık yani yeter yani demesiyle biraz da onu, bir de AK Parti seçmeninin C H P'ye vermeyeyim de sandığa gitmemiş. Durum öyle görünüyor. Çünkü katılım düşüktü.
Muhalefetin bu seçimden güçlü çıkmasının ardında özellikle iki bin yirmi sekizde yapılması beklenen Cumhurbaşkanlığı ve parlamento seçiminin öne alınması söz konusu olabilir mi? Bir diğer ifadeyle erken seçim olur mu, olmalı mı sizce? Dışarıdan baktığınızda.
Vallahi şu anda zaten sana bir şey, Türkiye son iki, bir senedir iki seçimden çıktı. Yani her bire seçim olup duruyor. Yani halk da yorgun yani halk da bıkmış artık seçim, seçimden. Ama sana bunu Devlet Bahçeli belirler genelde. Yani Devlet Bahçeli'nin erken seçim istemesiyle oluyor yani bizim tecrübelere bakarsanız yani geçmişte hep Devlet Bahçeli'nin ön seçim yani erken seçim istemesiyle.
İster mi?
Vallahi şu anda bilmiyorum sana bir şey. Zaten M H P seçmeni de kızgın.
Yani M H P'nin sadece büyük oy almasının iki bin yirmi üçte ben sadece amblemine bağlıyorum. Yani oydu, amblemine girdi. Eğer amblemsiz girse, şeyin altına girseydi o oyu alamazdı kesinlikle.
Son soru müsaadenizle. E, malum cezaevinde farklı suçlarda yatan insanlarımız var. Özellikle bu kader mahkumları için sormak istiyorum. Yani e, düşüncesinden dolayı, siyasi görüşünden dolayı yatan mahkumlar için. Bunlar için bir genel af ilan edilmeli mi sizce?
Bence gelmeli. Yani insanın görüşünden dolayı, yaptığı bir yorumdan dolayı, düşüncesin, düşüncesini açıkladığı için bu, bu insanların yani tutulmaması lazım. Sonuçta suç bir düşünce, bir düşünmek bir suç değildir. Ama sana adam öldürmüş, herhangi bir suç işlemiş diyelim. E, bunu, tabii bunlara ben karşıyım.
Vatandaş olarak iyi geçinebiliyor musunuz? Daha doğrusu vatandaş olarak iyi geçinebiliyor muyuz diye sormak istiyorum.
İnsanlarla iyi geçiniyoruz. Bu bir geçim.
Ama ekonomik açıdan
Ama maddi açıdan iyi olmayarak geçiniyoruz. Kimseler de iyi değil. Milletin yarıdan fazlası aç perişan. Bir nevi yani bizim gibiler ayakta sürünüyorlar. E ne yapıyoruz? Pazara gitmek için güneşe bakıyoruz. Güneş e, koynuna gireceği sırada buradan hareket ediyorum. Buradan yarım saat ileride pazarımız kuruluyor, salı pazarı. Gidip tam dökülecek e, mamulleri alıp götürüyoruz. Geçenlerde eşim geldi. Ya dedi bunları almış ama bunları çoğunu atıyoruz dedi. E dedim ki daha ucuzunu e, başka yerde veriyorlarsa gidip oradan alayım ya da beraber gidelim. E, niye bunu yapıyoruz? Yokluktan. E, affedersiniz, tazı ot yer mi? Yer. Niye yer? Naçarlıktan. Bizi naçar bıraktılar. E, geçen seneki otuz liralık şey bugün üç yüz lira. Bu ne ya? Arkasına sıfır koymuşlar. İdarede iki yüz yetmiş lira fark var. dokuz kat on kat arttırdılar. Bir kat iki kat e, maaşlara zam yaptılar. Bakın dediler bunu da iyi harcayın. Nasıl geçinelim? Ne yapalım? Düşünüyoruz. Dedelerimiz Kurtuluş Savaşı'na girmişler. Zorluklarla yaşamışlar. Kendimizi onların yerine koyup onlar gibi yaşamaya çalışıyoruz.
uzun bir aradan sonra ilk defa AK Parti bu seçimde ikinci parti oldu. Ben de diyorum ki AK Parti neden oy kaybetti sizce?
Ecevit bin dokuz yüz yetmiş üçte, şey yetmiş dörtte Kıbrıs Harekatı'nı yaptı. Demirel'e çıkıştı, dedi ki seçim, seçim, seçim. Aklıma o geliyor. Aradan ne geçmiş? kırk sene mi geçmiş? kırk sene sonra ben de diyorum ki geçim, geçim, geçim. Ee, A K P tuttu, ne yaptı? Kendi tarafına iyilikler yaptı. Milleti perperişan etti. Ediyor da. Ondan sonra eğer e, evinde Durduğu yerde ayakta sallanmayan insanlar var ise onların yanında olurlar. E benim gibi akşama kadar aç susuz gezen insanlar onların yanına gitmezler. Burada emekliler de biraz hissettiler. O taraftan bu tarafa döndüler.
Bir erken seçim bekliyor musunuz? Erken seçim olur mu, olmalı mı?
A K P'nin işine gelirse bu on beş gün sonra da olur. Gelmezse gününü beklerler. Bundan önceki on dört Mayıs yirmi sekiz Mayıs arasındaki seçim için e, diyorlardı ki Cumhurbaşkanlığı seçimi var Haziran'da. Otomatikmen şu olur bu olur. Ben de dedim ki Tayyip akıllı bir insan. Tutar bir ay önce seçimi yapar. Normal olarak tekrar e, aday olur. Bu mıntıkada oturanlar hep bana gülüyorlardı. Öyle olunca söylediğim çıkınca bu sefer gelmişler bana diyorlar bak seçim var seçim. Ben de dedim ki memleketin önü bir kuru dere, şaşırdım aklımı gideyim nere. Alıp beni götürmeyin başka yere. Sizin gibiler Alman atı Maley, sızlam atı Maleysiniz. Siz birer Maleysiniz dedim onlara. Haliyle işine geldiği an tarafına artıların doğduğunu hissettiklerinde tarihini koymadan, geç kalmadan seçim yaparlar. Ona da erken seçim derler.
Bir genel af bekliyor musunuz? Genel af olur mu, olmalı mı?
Ve kardeşim yaşımız altmış yedi. Bugüne kadar ne aflar gördük. Ecevit affı gördük, e, hanımının affı, Rahşan affı gördük, Özal affı gördük. Hani suçlarını tekrarlamazsan bağışlıyorum gibisine böyle şöyle. Af olur fakat cezaevlerine insanlar niye çok düşüyorlar? Avrupa'da niye az insanlar cezaevine giriyor? Bizimkileri niye çok giriyorlar? Haliyle sistemin bozukluğundan, sistemi düzeltirlerse af da yapsınlar. İnsanlar içeriye az miktarda düşsünler, aşırırlar. Yoksa normal e, statüdeki insanlar e, hayattaki yerlerinde, yollarında devam ederler. Bunlar eski hamam, eski tas, tut çivisinden duvara as, çarkı eski çark gibi döndürüyorlar. Bu taraftan boşaltıyorlar, o taraftan dolduruyorlar. Ne anladım padişahım? Onun için önce altı yüz vekilimiz var. Düşünsünler, taşınsınlar, Keloğlan gibi kaşınsınlar, Rüştü Asyalı gibi. Şunun çaresini benimsesinler. Onu öyle iyi biçime getirsinler ki insanlar karanlık zindanlara girmesinler. Kara zindan der İbrahim Tatlıses buna türküsünde. Onun için ee, bugün affedersin, on sene sonra yeniden af şarkıları söylenmeye başlar. Türküleri söylenir. Bunları bırakalım. Güzellikle ortamları iyi hazırlasınlar. İnsanlar evlerinde, yollarında, işlerinde, hallerinde, kendilerinde olsunlar.